Merhaba arkadaşlar, ben Burakcan Korkmaz. Bugün siz...
Baştan baş. Ben açmadım abi.
Bir dakika, o zaman durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, Yiğit'in sesi daha iyi geliyor. Tamam. Yiğit konuş.
Evet arkadaşlar, ben Yiğit Demir Ertem. Şu an telefondan bilgisayara karşı beraber oyun savunması yapacağız. Ben Far Cry'ı savunacağım. 3'ü. Burak da GTA 5'i savunacak. Yani karşılaştıracağız birbirimize oyunu. Benim sesim geliyor, Burak'ın da sesi geliyor. İkimiz ayrı ayrı hesapları koyacağız. Birbirimizi beğenerek ikimizin hesabında aynı şeyi görebileceksiniz. Şimdi öncelik ben Burak'a vermek istiyorum.
Tamam. O zaman ben şöyle açıklayayım. GTA 5 aslında diğer GTA oyunlarına göre daha böyle hikayesi, karakterleri gelişmiş bir oyundur. Çünkü eski GTA'larda hatırlayacağınız gibi iki karakter vardı GTA Liberty City'de. GTA 5'e 3'e çıkartıldı bu karakterler. Hikayesi oyunun acayip gelişti. Kısaca şöyle bir özetleyeyim. Michael ve Trevor eskiden çok iyi arkadaşlardı. Bildikleri gibi para kazanma yolu banka soymayı kullanıyorlardı. Sonra polislerin baskısına uğradıktan sonra çeteden bir kişi öldü. Sonra Michael da vuruldu. Trevor kendini kurtarabildi. Ama Michael'ın öldüğünü zannediyordu. Michael kendini kurtardı ve kaçtı. Aradan yıllar geçti. Michael iyi bir yaşam sürebiliyordu çünkü acayip iyi bir evi vardı. Ama ailesi ona ne kadar kötü davransa da ailesini düzeltmeye çalışan bir baba rolünde de oynuyor. Sonra Franklin karakteri var. Uzun yıllar hapiste kaldıktan sonra kendi hayatını düzeltmeye çalışan Franklin, Simeon adlı arkadaşından, patronu diyeyim, patronundan işte görevler falan istiyor. Onları yapıp para kazanıyor. Ama bunun arkadaşı Lamar gangster çetesinde olduğundan dolayı yine başını belaya sokuyor. En son Simeon'un verdiği bir görevle Michael'ın bir arabasını çalıyor ve arkadan Michael'la yolları kesişiyor. Sonra bu Michael karısıyla birlikte şeyi görüyor, tenis koçunu görüyor. Ondan sonra çok sinirlenip gidip o koçun evini yıkıyor. Ama o yıktığı ev aslında onun değil, Martin Madrazo adlı bir ünlü bir mafya babasının eviymiş. Sonra onun parasını geri istiyor. Michael da tek bildiği çözüm olan banka soygunlarıyla devam ediyor. Ve oğlu gibi sevdiği Franklin'i de yanına alıyor. Tabi bunlar hiç kimsenin gözünden kaçmıyor ve Trevor baba da bunları öğreniyor. İşte adamım. Sonra bu adam çok sinirleniyor ve işte tanıdığı kötü kişilerin, motorcuların, ondan sonra arkadaşlarının hepsini gebertiyor ve Los Santos'a doğru yola çıkıyor. Hikayemiz böyle.
Hikayenin geçmiş serilerinden başlamış olursak eğer, yani şimdi Far Cry'in 1, 2, 3 hatta 4. çıktı. PlayStation 3'lere, Xbox'lara ve
Aynen. GTA 5'in de PlayStation 4'te FPS moduyla bildiğiniz gibi çıktı.
2015'in bilmiyorum ayında galiba ocağın 27'sinde çıkacak bu PC'lere GTA 5. Şimdi oyunun serisindeki adamları eğer döversek bu Far Cry 3'teki adamlar zaten biliyorsunuz ki bu Far Cry 3'te şimdi 3 tane arkadaşlarımız var ilk bölümünde. Tabi arkadaşlarım ilk başta bir yerde tutsak ediliyor. Bir arkadaşımız bizi kurtarmak için böyle kafadan bir plan yapıyor. Yaptığı plana dayanarak şu an internetten resmini arıyorum ama bulamadım. İşte bu arkadaş bizi kurtarmaya çalışıyor. İşte sonra kurtarırken biz kaçıyoruz. Masa üzerindeki adamlar falan hepsini halledip yani gözükmeden kaçıyoruz. Sonra bu kaçarken bizi şu
Yiğit sesin gitti. Yiğit sesin gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir ses problemi yaşadım. Kulaklık falan bir şeyler oldu. Hemen düzelttim. Devam ediyoruz. Şimdi tam olarak bölümlerinde kalmıştık. Arkadaşımız biraz kurtarıyor. Etraftaki adamları yok edip sonra oradaki insanlar da bizi yararlanıyor. İlk başta bizi kurtaran adam ölüyor. Yani oradaki kızıl saçlı kel bir adam var yeri. Hatta görmüşsünüzdür de. Bu işte onu öldürüyor. Sonra kaç diyor bize. Biz kaçıyoruz. Far Cry'ın diğer serilerine baktığımızda 1, 2, 3 hiç alakası yok. Zaten Rockstar'ın yaptığında da diyor kendisi. Yani bizim 1, 2, 3, San Andreas işte, Vice City, Liberty City, 4, 5 hiç alakamız yok. Yani hikaye farkı bütün oyunlarda da öyle. Yaklaşık.
Bir de Far Cry'in yapımcısıyla Assassin's Creed'in yapımcısı aynı zaten bildiğiniz gibi.
Aynı. Evet, zaten GTA 5'in Rockstar'ın yeni çıkarmış bir oyunu var, Max Payne 3. O da 10 numara bir oyun. Yani iki ana karakter, yani ana fabrikada çok iyi bir oyun çıkarıyor zaten. Oraya bakılırsak sonra hikaye devam ettiğimiz zaman bizim bu arkadaşlarımızı kurtarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Deniz adlı bir arkadaş var. Biz tabii kaçarken suya düşüyoruz. Sonra bizi tabii bulamıyorlar falan, öldü diyorlar. Deniz bize yardım ediyor. Kendi kasabasına götürüyor. Bize az bir şey para veriyor. Silah kendi artık geliş diyor. Arkadaşlarını kurtarıp bu kendi ülkene Rusya'ya dönebilirsin diyor. Yani bu hikaye böyle devam ediyor. Zaten GTA'daki gibi bir
Yiğit, sesin yine gitti. Bir dakika arkadaşlar. Yiğit.
Jason karakter efendim.
Tamam, devam et.
Buyur. Jason karakterli arkadaşlar.
Abi kanalıma video
Yiğit devam.
Sonraki yerlerde de arkadaşlarımızı kurtarmamız için bazı yerler gerekiyor. Sonra ek ada geliyor. Böyle şimdi Burak, sana senin devam etmeni istiyorum.
Neye? Far Cry mı?
Yok, GTA 5.
Ha tamam. GTA 5 sadece ana görevlerden oluşan bir oyun değil arkadaşlar. Kendi kafanıza göre de takılabiliyorsunuz bu oyunda. En sevdiğim yanlarından biri de bu zaten. Oyunun en sonuna geldiğinizde 3 karakterden birini öldürmeniz gerekiyor. Yok, 3 karakterden diyorum işte. 2 karakter veya hiçbirini öldürmemeniz lazım. Ya Michael'ı ya Trevor'ı ya da hiçbirini öldürme, yani işte hiçbirini öldürmeyeceksiniz. Bu üç seçenekten birini Franklin'le seçiyorsunuz ve bu görevi de tamamlıyorsunuz. Ondan sonra oyuna kaldığınız yerden devam ettiğinizde oyunda dağlık alanlar, çöl, ondan sonra göllük alanlar, mağaralar ve atlamak istemiyorum easter egg'ler bulunmaktadır. Oyunda uzaylılar, hayalet, Leonardo Johnson adlı bir kadın hayaleti var. Ondan sonra UFO parçalarını biriktiren bir adam var. Sonra protesto yapan bir adam var. Ondan sonra UFO'lar var. İşte bunları buldukça şey yapabiliyorsunuz.
Şimdi hikaye gittiğimiz konular GTA 5'ten nasıl çöl falan varsa aynı şey Far Cry'da da var. Şimdi Far Cry'da da bir ilk zaten bitirenler belki videodur, yarısına gelenler de bilebilir. Şimdi ek ada veriyor size. Bu ek adada sarı yani kırmızılar düşmanlarımız, sarılar çıkıyor. Bu sarı bayağı hala güçlü oluyor. Bu ırkta böyle öyle geçişler yapabiliyorsunuz adalara. Bu da GTA 5'teki gibi karşılaştırmalardan 10 numara bir tespit. Burak, devam edebilirsin.
Tamam. Bu arada GTA 5'te söylemek istediğim bir şeyler daha var. Oyunda askeri havalimanı, Ron'un havalimanı, Trevor'ın havalimanı, bir de sivil havalimanı bulunmaktadır. Ron'un havaalanını bir de sivil havaalanı satın alabiliyorsunuz. Trevor'ın havaalanı zaten Trevor'a ait, adı üstünde. Oyunda binebildiğiniz araçlar var. Mesela uçaklar, jetler, jet ski, tank, arabalar, tırlar, minibüsler, otobüsler, ATV'ler, motorlar, bisikletler. Evet böyle.
Aynı Far Cry 3'te de aynı şeyler var. Uçakları sen kendin süremiyorsun. Hatta bir tane böyle beyaz saçlı, ak saçlı bir adam var. O şey yapıyor. Far Cry'da böyle bisiklet, AT, bisiklet yok da ATV böyle yukarıdan tutulan rüzgarlık gibi bir şey var ya, o GTA 5'te yok. Bir de GTA 5'te hayvanlar var. Bu hayvanlar, pardon şuraya değinmek istiyorum.
Aa evet.
Burak UFO falan.
Hayvanları bahsedeyim ben. Franklin arkadaşımızın Chop diye bir hayvanı var. Bölümlerle açılıyor. Ondan sonra oyunda bazı hayvanlar var. Dağlık alanlarda kaplan, ormanlık alanlarda geyik, ondan sonra yaban domuzu, inek, kuşlar var, balıklar var, köpek balığı var. Ve şeyde de PlayStation 4'teki versiyonunda da balinalar var. Katil balinalar oyuna eklenmiş. Yiğit, sen devam et.
Şey.